Benim için Allah'ı zikreden insanlar kıymetli. Ben kimsenin bile bile gönlünü kırmak istemem, incitmek istemem. Allah'ı zikre gelmişler. Doğruyu anlatırım, hakikati anlatmaya çalışırım. Nefisle mücadelede neler yapılması gerektiğini anlatmaya çalışırım. Zaman zaman sesim yükselir, zaman zaman hiddetlenirim. Ama o derviş kardeşlerin şahsı maneviyatlarıyla alakalı değildir. Yani onların yapmış olduğu hatalarla alakalıdır. Onların hatalarından dönmelerini istediğim içindir. Onların o hataları yapmamalarını istediğim içindir. Yoksa hepinizi de severim Allah için. Hepinizle de dostum, arkadaşım, kardeşim. O yüzden bir sıkıntım yok. Ama benim için bütün ben Sufi olduğum zamandan beri, yıl seksen altıdan beri zikrullah halakasına gelen bir kimse kıymetlidir. Ben oldum olası perşembe derslerini, büyük zikirleri hep önemserim. Bir kimse eşinden, çoluğundan, çocuğundan, işinden, aşından, her şeyinden fedakarlık edip buraya derse geliyorsa kıymetlidir benim için. O yüzden ben feda edemem. Başkasına da feda ettirmem. Ben o yüzden derim arkadaşlar, hizmet edenler kimseye ters davranmayın. Allah için hizmet ediyorsunuz siz de burada. Bu çay Allah için dağıtılıyor. Tebessümlü dağıt. Bu çorba Allah için dağıtılıyor. Tebessümlü dağıt. Herkes derviş, herkes sufi. Herkes Allah demeye geldi. Birbirine nasihat edeceksen, birbirine uyaracaksan da yumuşak davran. Sert davranmana gerek yok. Bir tane sert davranan burada oturuyor zaten. İkinci bir sert davranana ihtiyaç yok.